Burada şirkette, şirketin yarattığı olumsuzluk, kirlilik, vahşi uygulamalarla köylüler arasındaki bir mücadele aslında. Yaptıkları hiçbir şey hukuki değil. Yani ben aslında işin özünü söyleyeyim. Karşımızda bir şirket yok, bir suç makinesi var. İşledikleri suçlara da kılıf yaratmaya çalışıyorlar. Bu suç makinesinin en büyük özelliği insanların, oradaki yaşayan toplumun yaşamsal haklarını gasp ediyorlar. Tehlikeye soktular. Çok sayıda insan zaten şu ana kadar ölmüş vaziyette. Sağlıklarını yitirmiş ve yakın zamanda ölmeyi bekleyen yine çok insan var. Hayvanlar aynı şekilde ölmeye devam ediyor. Hayvanları yok etmeye devam ediyor. Tarım ifadede de söyledim. Zeytincilik rekoltesi yüzde otuz beşe kadar düştü. yüzde altmış beş kayıp var. Bunun tek sebebi o termik santralin bacalarından saldığı gaz, o çevrede ürettikleri o gürültüler ve benzer faktörlerle çevreyi kirlettikleri ve zehirledikleri ortam. O avukatlarımız, hukukçularımız ellerinden geldiği kadar bu işin hukuki boyutlarıyla ilgileniyor. Ama olayların gerçekliğini biz yaşıyoruz, köylüler yaşıyor. Köylüler yaşam mücadelesi veriyor. Topraklarından zaten bir kısmını kaybettiler. Bugün de kendi yaşamlarını kaybetmeyle karşı karşıyalar ve bizim bütün mücadelemiz, bütün kararlılığımız bu yaşamı korumak içindir. Doğayı korumak için, canlı hayatı korumak içindir ve bunun sonuna kadar tüm kararlılığımızla devam edeceğiz. Şunu bilsinler, biz onlardan daha güçlüyüz.